Ayaz. Ayaz yine ne oluyor? Ne oluyor?
Bu cips istiyor.
Tamam alsın, senin bir sürü var. Hayır, sen oynamıyorsun. Sırf o aldı diye sen zaten oynamıyorsun. O aldı diye inatlaşıyorsun. Buraya gel. Hasta hasta, iyice çığırından çıktın sen. Buraya gel. Gelin çocuklar, evet. Bir sürü oyuncağımız var. Tamam tamam. Hayır, saçını çekme.
Ya!
Ayaz çok sinir. Odana git. Odana git Ayaz. Odana git.
Hayır.
Niye çocuğun saçını çektin? He? Bir sürü.
O benim oyuncağımdı.
Onlar hayır, hep ikinizin. İkinizin. Al oyna. Al burada oynayabilirsin. Bak bir sürü oyuncak var. Thomas var, James var. Hepsi var. Doğu ikinizin, tamam mı? Tamam mı? İkiniz de oynayacaksınız çocuklar.
Hayır, bu o da bu o da.
Aha evet, onun adı neydi? Diesel, evet, unutmuşum ben. Hı. Ya hepsi var. Hepsi evet. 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 Evet, onun adı neydi? Robot trenler o da. Hadi. Hadi oyuncakları halının üstüne alalım, orada oynayalım mı? Hadi arkadaşlar, oyuncakları halının üstüne koyalım. Hadi bakalım.
Hayır.
Ha?
Ben orada bir şey buluyorum.
Hadi. Arkadaşlar, arkadaşlar. Ay, Ayaz gelir misin? Ayaz hasta oldu, bakın. Bakın Ayaz'ın gözleri, ağzı, kulağı ağrıyor arkadaşlar. Ayaz geçen gün doktora gitti. Doktor Ayaz nerene baktı?
Kulağıma, ağzıma.
Aha, burnuna baktı mı?
Evet.
Nasıl bak? Abi bak, ağzını aç bakayım bir. Ha, kulağına bakalım, bir de bakalım. Kulağına bakalım. Bir de şu kulağına bakalım.
Ya.
Bakalım ateşi var mı arkadaşlar Ayaz'ın?
Ya.
Bakalım ateşi var mı? Dün bugün yine doktora gitti değil mi Ayaz?
Evet.
Doktor sana ilaç yazdı mı? Evet, ilaç yazdı. İlaç içiriyoruz arkadaşlar Ayaz'a. Doğu ilaç içmiyor çünkü hasta değil. Ne oldu? Puh mu? Tükürme. Hadi oyuncakları şuraya getirelim, oynayalım hadi.
Hadi.
Hadi halının üstüne getirin çocuklar.
Bunlar bozuldu mu?
Onlar bozuldu mu annem? Kırılmış mı onlar? Kırılmamış bak. James, Thomas ve arkadaşlarından James o. Ayaz doktor sana iğne yaptı mı?
Hayır.
Yapmamış arkadaşlar. Ayaz'a doktor iğne yapmamış. Bakalım Ayaz'ın ateşi var mı? Bakalım Ayaz, ay birazcık var galiba. Var mı anneciğim ateşin?
Yok.
Ha, yokmuş. Doğu hadi sen de James, Diesel'ı sür. Abin de şeyi sürsün.
Tamam arkadaşlar.
James'i sürsün. Hadi Thomas ve arkadaşlarını bulun hepsini.
Trenleri getirelim.
Hadi trenleri getirin Doğu.
Hadi Doğu, trenleri getirelim.
Hadi bakalım. Evet.
Trenleri getirin. Evet evet evet. Aferin.
Oo, çok çok.
Hepsi oyuncakların hepsi halının üstüne gelsin. Halının üstüne gelsin oyuncaklar.
Anne de.
Öyle atma Ayaz. Kamyonun içine koy anne.
Kamyonun içine mi?
Kamyonun içine koy.
Tamam. Yok yok.
Ne, kamyonun içine koydu. Aferin. Ondan sonra öyle yapın, tamam mı? Hep kanepenin üstünde hep oyuncaklarımız var ya. Evet. Şimdi Thomas ve arkadaşlarını ayırın, bir köşeye ayırın. O yeşil neydi annem Thomas ve arkadaşlarından?
Percy. Percy.
Percy. Gordon da var. Gordon'u buldunuz mu?
Aa, Gordon'u buldum. Ama onun vagonu
Of, Doğu nasıl? Arkadaşlar nasıl aldı? Nasıl?
Aa, Gordon!
<laughs> Hepsini aldı ya.
Burada! Gordon!
Hepsini. Doğu, bir daha öyle kucakla bakalım. Bir daha öyle kucak.
Gordon!
Gordon da buldu Ayaz.
Ama onun treni kayboldu, vagonu.
Evet.
Hani adı?
Hı hı.
Anne!
Heh.
Vagonu kayboldu Gordon'un.
Evet.
Ya evet, neden diyorsun?
Tamam.
Gordon'un vagonu kayboldu.
Kayboldum, buluruz onu şimdi.
Ama ben bulamadım.
Peki Diesel'ın vagonunu buldunuz mu? Evet, Doğu nasıl dolduruyor arkadaşlar oyuncakları?
Diesel'ın vagonu burada.
Orada mı? Diesel'ın vagonunu bulun.
Buldum. Burada.
Buldun mu? Sarı. Sarı renk mi?
Evet.
Tamam. Doğu oyuncakları topluyor. Of of of. Ağır mı Doğu? Ağır mı? Koy koy. Aferin annem. Aferin. Yoruldun mu Doğu? Tam yorulmamış arkadaşlar Doğu daha. Evet. Doğu bakalım topluyor. Topluyor. Evet. Ayaz da topluyor. Ayaz da burada oyuncaklarla oynuyor. Evet. Ay toplayın. Jetleri de toplayın çocuklar. Harika kanatlar, jetleri de toplayın.
Tren burada.
Tamam. Evet, toplayın bakalım.
Bir de vagon da bir de.
Evet, kanepeden topluyoruz şimdi arkadaşlar oyuncaklarımızı.
Ama Thomas ve arkadaşlarını toplamayın.
Thomas ve arkadaşları burada. Buraya ayırıyoruz Thomas ve arkadaşlarını.
Evet.
Ayaz'ın canı Thomas ve arkadaşlarıyla oynamak istemiş, değil mi anneciğim?
Evet.
Diesel'ımız var, Gordon'ımız var. Ya.
Evet.
Evet. Ondan sonra trenlerimizi topluyoruz. Percy'miz var. O neydi? Nia mıydı?
Mia.
Nia. Evet. Hani Percy nerede?
Parasayı şuraya mı koydun da?
Doğu buraya mı koydun Percy'yi sen? Ha burada, hayır bunlar burada dursun.
Buraya mı koydun? O da.
Hayır, yeşili nerede? Yeşili nereye koydun annem?
Orada, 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 orada.
Hani? Aa Doğu, Ayaz buldu arkadaşlar. Ayaz buldu. Evet. Bak Thomas ve arkadaşlarını topladık Doğu.
Bu da.
Ya getir onları. Kamyona koy birazını da Doğu, kamyonumuza koy.
Bu da.
Tamam oraya koy anne. Bunların birazını ben buradan buraya koyayım arkadaşlar.
Çünkü oradan bulamıyoruz her şeyi.
Hı hı.
Evet. Abi ay.
Bunları. Çünkü bugün şimdi bunları buraya koyalım. Thomas ve arkadaşlarıyla oynayalım, tamam mı?
Ay bu değil.
Ha tamam, bu Doğu bununla uçakla ve polisle de oynayacakmış arkadaşlar.
Bu. Robocop polis çıkıyor.
Doğu uçağı bir uçur. Uçak gibi uç Doğu. Doğu uçak gibi uçuyor arkadaşlar. Of of nasıl uçuyor? İnanılmaz uçuyor. Jet gibi uçuyor. Harika kanatlar. Nasıl da uçuyor Doğu ya? Jet gibi, jet gibi uçuyor. Uçak uçuyor. Evet, uçak uçuyor. Uçak uçuyor şu an.
Ne yaptın?
Hayır Doğu vurma. Ayaz vurmak yok Doğu'ya. Ayaz saçını çekmek yok. O da senin saçını çekiyor.
Ama o benim kafama yaptı.
Hayır, yanlışlıkla çarptı Doğu. Uçak gibi uçuyordu.
Hayır yaptı. Vurdu.
Hayır, yanlışlıkla çarptı.
Ya hayır vurdu.
Tamam vurdu.
Abi am oldu am.
Tamam. Arkadaşlar Ayaz birazcık sinirli çünkü.
Çünkü doktora gittim.
Evet.
Bir de ne oldu? Bir de Doğu'dan sinirliyim. Çünkü o süpürgeyi açtı.
<laughs> Sonra da sen açtın. Sonra da sen açtın.
Ya onu bana ver.
Anneciğim sen de bak Doğu bak şeyle oynasın. Bak veriyor James'le.
James'den bana ver.
E sen de bak orada bir sürü.
Ben koymadım.
Bir şey söyleyeceğim. Sen de orada bak Thomas'larla oyna diğerleriyle. Diesel'la oyna. Ayaz vurmak yok.
Abi da.
Natak abisi yazık abisi. Seni çok seviyor abisi o.
Abi
Doğu topluyor bak daha oyuncakları.
seviyorum tamam.
Topluyor da. Aferin Doğu'ya. Doğu'ya aferin arkadaşlar. Ayaz'a da aferin arkadaşlar. Ayaz da topladı. Şimdi oyuncaklarıyla güzel güzel oynayacaklar değil mi? Kavga etmeden. He?
Evet.
Evet arkadaşlar. Efendim. He? Telefonu kapatayım mı? Tamam, keseyim mi? Tamam açtım. Oturdum. Tamam ben burada oturayım.
Ya.
Arkadaşlara bay bay mı yapalım? Doğu senin burnun akmış. Gel burnunu sileyim. Doğu'nun burnu akmış arkadaşlar.
Baba bak ya.
Ha, trenlerle oynuyor. Bak abi hadi sen de oyna. Ama sen oyuncakları toplamayı daha bitirmedin. Kanepenin üstüne... Hayır o yastığı dağıtma Doğu. Kanepenin üstündeki oyuncakları topla. Hadi hadi bitiremedin anneciğim sen daha.
Ben mi?
Yo hayır sen değil anneciğim Doğu.
Ne arıyorsun sen Ayaz?
Ya Allah.
Arkadaşlar Ayaz'ın kazağının üstünde neyin resmi var biliyor musunuz?
Hulk.
Hulk'un resmi var ya.
Ne yapıyorsun?
Hulk. Ayaz Hulk'u çok seviyor. Spider-Man'i de seviyor. Hayır. Anneciğim yazık ya. Vurma annesi ağlıyor.
Ben bunu koyamıyorum ki.
Ama o da oynamak istiyor. Beraber oynayın. Yazık kardeş. Abisisin anneciğim sen.
Ya bu. Ya bu. Ezme.
Bak o da oyuncakları topluyor. Ayaz istersen sen biraz yat annem. He?
Ne yatmak? Doğru.
Yatmak ister misin?
Ne?
Sen biraz hastasın, yatmak ister misin?
Hayır.
Tamam anneciğim. Tamam tatlım.
Anne ayı.
Tamam o zaman biz biraz oyuncaklarla oynayın dizdik mi Thomas ve arkadaşlarını? Ay arkadaşlar, Thomas ve arkadaşlarını ve trenlerimizi dizdik. Çok güzel oldu. Çok harika oldu.
Anne o anne anne o.
Tamam arkadaşlar ben oturayım. Doğu ve Ayaz burada oynayacak. Ben oturacağım, onlar oynayacak. Ben karışmayacağım o zaman. Siz oynayın güzelce, tamam mı?
Ah, Mia.
Ben bununla mı oynayayım? Ben bu arabayla oynayayım o zaman.
Kaplan geldi.
Ay burada da silahlarımız var.
Kaplan geldi.
Kaplan geldi, evet. Kaplan da trenlerle oynuyor. Çok tatlı bir kaplanımız.
Çok seviyoruz.
Evet.
Abi.
Ama niye kaplan hepsini dağıttı görüyorsunuz arkadaşlar. Kaplan hepsini dağıttı oyuncaklarımızın.
Bir, bir, bir.
He? Hadi o zaman oyuncaklarla oynayalım mı biz?
Evet.
Tamam o zaman çocuklar. Sonra da Ayaz birazcık hasta. Bakalım yine ateşi var mı? Bakalım arkadaşlar. Ayaz'ın ateşi. Ayaz şimdi ilaçlarını içecek yine. İlaçları yokmuş ateşi.
Polis.
Yine ilaçlarını vereceğiz. Sonra da uyuyacağız arkadaşlar.
Anneciğim.
Efendim anne?
Dün sen neden kalkmadın?
Ben sabah geç mi kalktım ben?
Sabah. Neden?
Çünkü biraz daha uyumak istedim annem.
Abi Ama çok uyardık sen. Baba geldi.
Ha.
Baba gelerdi.
Çok uyursak başımız mı ağrır?
Evet.
Tamam anneciğim, tamam o zaman.
Bugün az uyuyacaksınız.
Tamam anneciğim, bugün az uyuyacakmışız arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlara bay bay yapın.
Bay bay.
Doğu bay bay yap.
Bu doğu aç.
Aç kapatmayın mı?
Ba.
Tamam kapatmayacağım o zaman. Hadi arkadaşlara kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Doğu. Aç.
Hoşçakalın.